Zombie Apocalypse.
Evet. Donanım platformundan herkese merhaba arkadaşlar. Karşınızda yeni bir World of Tanks videosuyla buralardayız. Tankımız SU 101 Sovyet tankı 8 seviye. Namı değer versiyon 4'ün 8 seviyesi. Versiyon 4'ün 268 versiyon 4'ün 8 leveli SU 101, 9 leveli 263 ve 10 leveli tabii ki. Bu üçü çok zevkli tanklar. 8 level olarak genelde SU 101 ile oynadığımızda da çok zevk aldığımız bir tanktır. Çünkü hem vuruşu olsun, sektirmesi olsun, hareketleri olsun güzel bir tanktır. Zırhlıdır. Özellikle de levelinde veya levelin altına attığı zaman terör estirebilen bir tank. Şu an bir level üstümüze atmasına rağmen düzgün oynayıp düzgün açı verdiğinizde neler yapabileceğini görebileceğiniz bir tanktır kendisi. Önünü gizleyin, pat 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 yapıştırın ama burada ön gizleyeceğimiz bir yer yok şu an. O yüzden neler yapabildiğimizi hadi in görelim. Bero, selamünaleyküm. Küçük adam, sen şimdi izliyorsun bizi orada. Sen var ya, sen az değilsin Bero. Şimdi oradan bir arkadaş kafayı çıkarttı. Hadi birazcık daha çıkart da bir selamünaleyküm yapalım sana. O Progetto'yu da spotladık. Oo ayı, nereye geliyorsun sen? Bir dur orada bakayım Tiger'cığım. Nereye geliyorsun emmi sen? Ha? Babanın çiftliği mi burası? Şu soldan inşallah biri çıkmaz. Hala gelmedi oraya biri ama. STRVK oh 28 herkesi spotladık. Ona da güzel bir mermi yapıştırdık. T30 geldi oraya. Götünden bir tane yedik. Oh, T30'dan sektirdik dedim aha şimdi öldürecek bizi. Zaten var 770 canımız vuracak, onda bizi alacak yapmamızı. Tıkır tıkır sektiriyor maşallah. T30 süper. Ana mermi nereye gitti? Müge abla mermi kayboldu. Ben yaşlı bir adamım, mermimi bulamıyorum, yardım eder misiniz?
2100 vuruş, 1150 sektirme ve 519 yardım hasarı ile beraber 9 levellere kök söktürüyoruz böyle. Bam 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 yapacağız hepsine şimdi. 6-3 maç hızlı gidiyor. Orada T30 gördü bizi. Allah'tan ki RNG çalıştı da vurdu, yoksa %25 üstüne vursaydı zaten yiyip bitirmişti bizi. Şimdi burada bir Ayaz kardeşimiz var orada. Ne yapıyorsun bakayım sen ha kız? Şşt, alo. Bu yan masadan. <laughs> Güzel bir 398 ağzının ortasına. Bak şimdi normalde onun geri kaçması lazım ama geri kaçmıyor. Niye? Salak. Hala orada duruyor. Vur. Vur Allah'ım vur. Bedava kill. Yapıştır abi. Hala orada bekliyor. Ya yandan biri sana ateş ediyor. Geriye al kendine. Yok. Bir tane de sana bırak kanki. Löve neye uğradığını şaşırdı. Çıldırıyorlar şu an. 50 canı var adamın. Biz bu adama nasıl vuramıyoruz? Bu adamı nasıl kıramıyoruz? Çıldırmayın. Ağlayın, zırlayın, patlayın. Sen nasıl bir tanksın ya? Hala götü bize dönük ya. Ne kadar acayip bir adamsın ya. Sağ ol ama senin sayende damage kasıyorsun. Hadi bakayım. Go. Go home, go home. Evine git. Şimdi sıra sende kanki bak. 50 canımız falan olmasına bakma. Adamı şişleriz biz burada. Mermi nereye gitti lan? Lan o mermileri babam bedava mı veriyor da sağa sola basıyorsun la? Oyuna bak, mermilerimizi yiyor anasını satayım. Ah, o kadar güzel yasladı ki. Adam zevke geldi. 5283 hasar, 2180 sektirme ve 519'da bu iş bu kadar baba, bam bam bam. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Oradan Berat'cığıma tekrardan selam olsun. Bizi izleyen en küçük abonemiz.